Diye zaten onları öldürüyordu. Pes etmiş durum, ben öldürmeye gideceğim. Onlar vursunlar kutuya. Ben onları öldürmeye gideceğim. Kuzenim yetişti, şurada görüyorsunuz. Keforan tarko pupu ceter. Arkadaşlar onlar bizimkinin canını götürüyorlardır herhalde. <laughs> Arkadaşlar ben yine öldüm. Arkadaşlar ultim vardı. Ama gitti. Arkadaşlar bizimkini korumak için gidiyorum da biz kaybedeceğiz kesin. Tüh be. En baştan şimdi kuzenim gidecek şimdi onları öldürmeye. Biz kaleye saldıracağız onların. Kuzenim de gidecek, onlara saldıracak. Arkadaşlar Bibi var karşı takımda. Yok arkadaşlar bizim takımda Bibi var. Karşı takımda Leon var. Noktaymış Leon'un adı. Leon'un adı Nokta arkadaşlar nedense. Leon'un adı. <laughs> Arkadaşlar, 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 arkadaşlar o kuzenim şu anda onlarınkine saldırmayacak. Onların şeyine saldırmayacak kuzenim. Çünkü biz saldıracağız. Arkadaşlar biz kazandık. Şu anda ben gideceğim. Onların bizimkini engelli. Onlar bizimkini götürürken ben de onlara dalacağım. Onlar da bana dalarlarken biraz vakitlerini almış olacağım onların da ben. Arkadaşlar başladık. Dur arkadaşlar, ben neden gidiyorum?
Tamam, ben engelliyorum.
Arkadaşlar.
Tamam. Ben stres sokmuşum.
Arkadaşlar. Şimdi kuzenim engellemeyi deneyecek yine.
Gerçekten mi? Yerim ben onu. Hayır, o hedefine ulaşması için.
Ben de onların kutusuna saldıracağım.
Kötü Tabii canım.
Arkadaşlar kuzenime bildirim geldi.
<laughs> Oo bana.
Bir sürü bildirim geldi.
<laughs> Ay başkalarına neler diyorum. Buraya.
En çok oylamada şunu almış.
Hayır. Şey yap. Sen kendi WhatsApp'ında yazdıklarını ona okutsana.
Oylama en çok şunu almış.
O görsün ben nasıl bir liderim.
Neredeymiş? Ben mi kaçırdım yoksa gözümün önünden? Dur ne? Nerede? Arkadaşlar 2 saattir şaşırıyorum.
<laughs> O da <laughs> o bize karşı komutan duruyor bana şükret.
Bana da bunu istemişsiniz. Yazmışsınız ki alta Ömer alta bir tane yazı yazmışsınız. Yorum atmışsınız.
Tamam da ben ekran görüntüsü atmadım.
Sonra onda yazıyordu ki Ömer soygunda bununla çok iyi oynayabiliyorum ben. Bence sen de oynayabilirsin diye yazmışsınız.
İşte onu diyorum yani. Bir şey yapalım da ona koyayım.
Biz de şu anda yapıyoruz.
Her gün bir kariyer.
Arkadaşlar bizim takımda Edgar var.
Kariyer
Belki yenebiliriz.
Evet. Tamam.
Ama onlar bize de ateş ediyorlar ama biz yendik.
Tamam canım. Ben de sizi öpüyorum. Bye.
Arkadaşlar şu an telefonumla kas yapıyorum. <laughs> Arkadaşlar ben uzak bir mesafe seçeceğim. Mesela Colt'u seçeceğim ki onlara vurabileyim ben. Arkadaşlar onların yerine vurabilmek için ben onlara vurmak için bu yeşil yere girince ne oluyor? Bo var arkadaşlar. Bo'yu öldürmeliyim. Arkadaşlar herkesi öldürdüm buradaki de. <gasps> Allah, Daryl geldi, Daryl. Arkadaşlar Daryl geldi. Daryl'ı öldürmeliyiz. Daryl. Arkadaşlar biz kazandık be.
Aç kapıyı ben geleyim.
Aferin bize be. Arkadaşlar kazandık. Bir daha kazanmak istiyorum. Arkadaşlar kuzenim neden evet demedi. Hala bulamıyoruz. Hazır demedi kuzenim. Acaba kuzenim ne yapıyor?
Bulamıyorum. Şey gelmiş bak. Yeni ne gelmiş göstereyim ben. Sana gel. İşte o. Arkadaşlar markete yeni birkaç şey gelmiş. 2500 liraya bu gelmiş. Bir de bu gelmiş. Bir de şey gelmiş. Bu El Primo. Ayıcık El Primo gibi bir şey. Bununla bu Nani gelmiş. Arkadaşlar bir de bu Colt gelmiş. Bir de bu var. <laughs> Pastacı. Turtacı var. Arkadaşlar 1000 liram birikir inşallah. Çünkü 1000 lira sonra bakın ne var. Her neyse oyuna başlayalım biz artık. Hala hazır demiyordu çünkü savaşçı seçiyordu. Çok güçlü bir savaşçı seçmişti. Ondaki en güçlü savaşçıydı. Sonra başlamıştık. Acaba kazanacak mıydık? Yoksa kayıp mı edecektik? Kayıp mı edecektik? Kazanacak mıydık? Kayıp mı edecektik? Kazanacak mıydık? Ben bizimkini korumak için gideceğim şimdi arkadaşlar. Dostlar Nefarto Pupu Setar.
Ne?
Arkadaşlar buraya kimse gelmemiş. Putur yere setar. Arkadaşlar kafası orada kaldı onun.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir yer açtım, bir delik.
Emir. Annenin balı. Annenin kara dudu.
Arkadaşlar şu anda 500 lira kazandık. Yani alttaki yer kesinlikle açıldı. Arkadaşlar 10 elmas kazandım. 11 elmasım var. Az olsa da bence iyi. Arkadaşlar şimdilik kapatıyorum. Çok oynamışız. 40 dakika. Herkese çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Emir sen de yapsana.